Ebru ile Öğrenmek kanalına hoş geldiniz. beşinci sınıflar, sizi unuttuğumu sandınız. Aslında sizi unutmadım. Bundan sonra beşinci sınıflar, altıncı sınıflar, yediler devam etmeye çalışacağım. Ama öncelikle şunu unutmayın, kanalıma abone oluyorsunuz. dörtleri, üçleri de muhakkak izliyorsunuz. Her zaman uyarıyorum. Şu an ikinci üniteye geçtik. İkinci ünitemizden önce ben size like, love, enjoy e, konularını anlatmıştım. Lütfen onları şöyle bir tekrar edin. Bakalım My Town Unit iki Grade beşler neler öğreneceğiz? My Town önce ne demek? My benim demek. Town da benim şehrim, benim kasabam, benim ülkem gibi de düşünebilirsiniz. My town, benim şehrimde neler var? Hadi bakalım, öncelikle kelimeleri öğreneceğiz. Ben size öncelikle preposition of place. Place yer demek arkadaşlar. Yer demek. Prepositions da yerde kullanılan edatlar demek. Bunlar ne arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Lütfen üçüncü sınıfta gördüğünüz, dördüncü sınıfta gördüğünüz şeylere benziyor olabilir. Biraz kağıtlarım yamulmuş. Şöyle bir düzeltelim. Between, arasında demek. Arasında. In, içinde. Bakın çocuklar, lütfen bunlara dikkat ediyoruz. Soru çözerken size bunları nasıl çözmeniz gerektiğini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. On, evet on neydi? Üzerinde. Under, altında. Behind, arkasında. In front of, önünde. Neymiş arkadaşlar? Lütfen bunlara dikkat ediyoruz. Biraz kötü yazıyor olabilirim. Büyük yazmaya çalışıyorum. Kameranın önünde yazmaya çalışıyorum. Anlayışınıza. Near neydi? Near yakınında. Bakın çocuklar, bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Next to bitişiğinde. Neymiş? Bitişiğinde. Opposite neydi? Karşısında. O gün karşıma bir şey çıktı. Şöyle beşinci sınıflarla ilgili. Among. Among ne demek among? Bakın çocuklar, among da arasında demek. Ama şöyle bir durum var. Nasıl arasında? Between iki şeyin arasında. Amongst'da şöyle yapalım. Buradaki şeyin biz among diyoruz. Yani birden fazla şeyin arasındaysa among kullanıyoruz. İki şeyin arasındaysa between kullanıyoruz. Şimdi giving instruction. Giving instruction ne demek? E, talimat vermek demek. Yani talimat ver. Talimat ver. Yani diğer deyimiyle kibarca söyleyelim. Adresini yönlendir. Adresini anlat. Turn right. Sağa dön. Lütfen çocuklar, turn right şöyle bir şey de görebilirsiniz. Turn left. Sola dön.
Şöyle, tamam bebekler. Go straight ahead. Dümdüz git. Nasıl bir şey? Şöyle bir şeye gelecek. Tamam mı çocuklar? Take the first right ne demek? İlk sağa dön. Take the second first ne demek? İkinci sağa dön. It is on your left. Söyleyin. Solunda. Çok güzel. It is on your right. Aslında bu senin demek ya. Sağında. Bakın çok güzel gidiyoruz. Aferin bize. Şimdi de place in a city. Hmm. Bakın çocuklar, bunları bilmek zorundasınız. Ben ilk önce size bunların anlamlarını yazacağım. Birkaç tane de size flash kart hazırladım. Onlarla da şekillerini göstereceğim. Bu şekli gördüğünde aklımıza ne gelecek gibi. Tamam mı? Haydi bakalım. Bakery, fırın, bank, banka. Lütfen bu oturduğumuz banklar gelmesin aklınıza. Barber, berber demek. Ha, bakın şimdi aklıma bir şey geldi. Onu da yazayım hemen. Hair dresser gördüğünüzde, bakın çocuklar, hair dresser gördüğünüzde de kuaför aklımıza gelecek, tamam mı? Saçtan aklımıza gelsin, saç. Tamam. Bookstore, evet, kitap evi. Kitap evi. Çocuklar bakın, store zaten mağaza demek. Book da kitap, kitap mağazası da diyebilirsiniz. Bus stop, otobüs durağı. Kafe, car park, otopark. Chemist. Chemist eczane demek çocuklar, tamam mı? Eczane. Sinema, Türkçe'de sinema olarak geçmiş. Concert hall, konser salonu. Bakın çocuklar, hall salon ya da hall olarak da kullanılıyor. Florist çiçekçi. Garden bahçe. Mesela ne garden artık düğün salonlarını işte atıyorum. Saray garden diyorlar Türkçe'de de. Saray bahçesi aslında. Bakın çocuklar, grocery ile ilgili size küçük bir şey söylemek istiyorum. Grocery normalde bakkal demek. Greengrocer de manav demek. Bunlara dikkat edelim, tamam mı? Hospital hastane. Hotel otel. Library görebiliyoruz değil mi çocuklar? Kütüphane. Çok güzel gidiyoruz. Mosque cami. Park park demek. Playground oyun alanı.
Playground oyun alanı. Pharmacy de eczane demek çocuklar. Buna dikkat edelim. Chemist de eczaneydi. Şurada yazmıştık. Pharmacy de ne? Eczane demek. Hala bitmedi. Bakın çocuklar. Biraz şöyle kameramızı da düzeltelim. Evet. Pool. Evet, pool duyuyor gibiyim. Havuz demek. Swimming pool. Yüzme havuzu. Çocuklar, bunlara dikkat edelim, tamam mı? Yüzme havuzu. Police station, karakol, polis istasyonu. Post office, postane. Stadyum, stadyum. Theater, tiyatro. Toy shop, söyleyin, oyuncak dükkanı. Toy shop, toy shop, oyuncak dükkanı. Zoo da hayvanat bahçesi. Gördüğünüz gibi bütün size bu konuyla ilgili üniteleri, işte ne bileyim e, şeyleri, e, yerleri, giving instruction, talimatları vermeye çalıştım. Bakalım şimdi şöyle bir size çok güzel aslında şöyle bir kağıdımızda fırlatalım ve yerlerimize bakalım. Places. Places yer demek çocuklar. School. Evet, duyuyorum sizi. Bookstore. Bank. Museum. Ay, çok güzel bunlar ya. Bakın çocuklar, bunları gördüğünüzde bunları kullanacağız, tamam mı? Farm. Çiftlik demek. Harikasınız. Police station. Karakol demek. Swimming pool. Yüzme havuzu. Theater. Tiyatro. Sinema. Çocuklar, bunları böyle eğlenceli hale getirebilirsiniz. Park. Airport. Hmm. Hotel. Bunlar denemelerde çıkan resimler. Zoo, hayvanat bahçesi. Amusing park, eğlence parkı. Clothing store, evet, kıyafet dükkanı. Harikasınız ya. Restaurant, restoran. Çok güzel gidiyoruz. Harikayız. Bakery, fırın. Supermarket, süpermarket. Bir tane aklıma bir şey takıldı. Onu yazmamışım. Hemen şuraya yazıyorum. Butcher's diye gördüğünüzde ya da şunu çıkartalım. Kasap demek. Yani bu da nereden aklınıza gelsin? But'tan aklınıza gelsin. Butcher, kasap demek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Konu anlatımıyla devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.